Keşke dikmeseydim şunu ya.
Ne alakası var Züleyha? Sen onu işlemesen o başka bir şey bulacaktı.
Senin karın olmamı hazmedemiyor Demir. Huzurumuzu bozmak istiyor. Sen uyma ona lütfen. Yalvarırım oyununa gelme.
Sen canını sıkma. Huzurumuzu bozmaya çalıştığının farkındayım. Ama ne yaparsa yapsın umursamayacağım. Çünkü sen benimsin. Yılmaz milyonlar verse de bunu değiştiremez. Çok geç oldu, yatalım artık.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.